Baba ne yaptın ya? Maşallah.
Maşallah.
Reis doldurdu.
Subhanallah.
Reis balığı yıktı balığı. Oh maşallah. Daha var, peşi var. Alt ayna gibi yaldır yaldır.
Hadi bismillah. Subhanallah. Rabbimizin bereketi. Bu sene biraz tuhaf bir sene ama
Bu sene balık erken başladı. <laughs> Bugün altı Aralık. Ne bugün ya günlerde? <laughs> Çarşamba. Günleri falan unuttuk balığı bulunca. Daha var mı ya?
var var.
Ay maşallah.
İşi var.
Boyutlar güzel.
Palamut. Tam palamut olmuş.